Dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Gündemde biliyorsunuz Ayasofya'nın camiye dönüştürülme olayı var. Şimdi size bu konuda Türkiye'de pek de konuşulmayan farklı bir bakış açısından yorumlar, düşünceler anlatmaya çalışacağım. Takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık kültür muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Arkadaşlar bin dört yüz elli üçte atamız Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra kendi cebinden parasını verip Ayasofya'yı kiliseden dönüştürüp cami haline getirdi. Ve öyle ki atalarımıza minnet, şükran duyuyoruz. Oradaki tarihi eserleri, tarihi çizimleri, Hristiyan çizimlerini, Ortodoks çizimlerini yok etmeden onları bir şekilde sağ salim sahip çıkıp bu zamana kadar gelmelerine olanak sağladılar. Sonra bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkması, Kurtuluş Savaşı'nı vermesi, sonra modernleşme, sekülerizm yönünde attığı adımlarla Atatürk'ün imzası ve devamındaki bu konuyla ilgili kurulun da imzasıyla birlikte Ayasofya müze olarak Türkiye'ye ve dünyaya hizmet vermeye başladı. Bu batılılaşma yolundaki Türkiye'nin batı tarafından gereksiz yere baskı görmemesi açısından, gereksiz yere triplere, tepkilere maruz kalmaması açısından, hatta onlardan pozitif bakımdan yorumlar alması bakımından bence mantıklı, zamanına göre mantıklı bir adımdı. Şimdi bundan sonra ilginç bir şekilde özellikle halifeliği, siyasal İslam'ı savunan arkadaşlar da Ayasofya olayı bir tabu, bir psikolojik baskı aracı haline geldi. Ne demek istiyorum? Yani özellikle Necip Fazıl ve sonrasında oluşan siyasi İslamcı akım bu Ayasofya'yı bir şekilde camiye dönüştürme konusunda takıntılı ideolojik bir saplantıya battı ve bugün siyasal İslam'ın Türkiye'de artık tartışılmaz gücü eline geçirdiği iktidarla birlikte ve devamında da yetiştirdiği altyapıdaki işte milyonlarca e, İmam Hatip öğrencisi, binlerce, yüz binlerce e, medrese öğrencisi bu olayın artık tamamlanması gerektiği konusundaki bütün e, hazırlıkları gösteriyordu ve hükümet bunun için harekete geçti ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da önderliğiyle birlikte geçmiş senelerde Ayasofya'yı camiye çevirmenin çok kötü etkileri olacağını savunduğu halde camiye çevrildi. Peki ne olacak? Bu ne demek? Türkiye bir değişime mi giriyor? Türkiye gerçekten İslamlaşıyor mu? Yani İslamlaşma derken İslam bizim dinimiz olduğu için bize sürekli iyi şeyler hissettiriyor. Fakat Orta Doğu'ya, ne yazık ki Orta Doğu'daki İslam ülkelerine baktığınızda İran bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Suudi Arabistan bunlardan bir tanesi. Hatta Pakistan bile bunlardan bir tanesi. Baktığınızda İslamlaşma gidişatının pek de iyi şeyler hissettirmediğini görüyorsunuz. Arkadaşlar ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi bir Müslüman olarak tabii ki benim içimi hoş ediyor. Tabii ki oraya gidip bir namaz kılmak, oraya gidip böyle kendi dinimin yaşandığı bir yerde, o büyük ibadethanede o ruhaniyeti hissetmek tabii ki bana iyi hissettirecek. Tabii ki bu bana pozitif bir hissiyat veriyor. Ama diğer tarafta birazcık olaya gerçekçi baktığımda, birazcık olaya dünyanın gidişatıyla alakalı, dengeleriyle alakalı baktığımda, birazcık olaya politik ve Türkiye'nin geleceği açısından baktığımda bu kararın çok da doğru olmadığını kendi içimde, kendi tarafsız bakışımda görüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Avrupa'ya karşı ilginç bir mücadeleye girmiş durumdayız. Daha birkaç sene önce Avrupa'ya siz nasıl nazisiniz diye bağırarak Türkiye'nin en üst segmentinde söylemlerde bulunuyorduk. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük siyaset, yani en tanınmış, en üst kademedeki siyasetçileri siz nazisiniz diye Avrupalılarla kavga ediyorlardı. Ve onun sonrasında Avrupalılarla uzaklaşmak, Batı ekosisteminden, siyasetinden, Batı'nın kurduğu o medeniyet algısından uzaklaştıkça son dört beş yılda nasıl fakirleştiğimizi görüyorsunuz. Türk lirası şu anda euro karşısında, dolar karşısında değer kaybetmiş bir durumda ve giderek değer kaybetme potansiyeli var. Şimdi ne alakası diyeceksiniz ama çok alakası var. Bugün araba fiyatlarına bakıyorsunuz değil mi? Uçuyor ikinci el araba fiyatları ve aklınız almıyor. Neden bu araba fiyatları yükseliyor diye deliriyorsunuz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Araba fiyatları yükseliyor çünkü araba fiyatları enflasyona göre, gerçek döviz değerine göre gerçek yurt dışına endeksli fiyatını e, fiyatlandırıyor. Yani hani içerideki domatesi, biberi baskı altında tutabiliyorsunuz ama e, araba ticareti yapanları, araba piyasasını böyle kuru baskılayarak tutamıyorsunuz ve arabalar asıl döviz değerinde, asıl enflasyon değerinde değerlenmeye devam ediyor. Çünkü bunlar yurt dışına endeksli e, fiyatlara sahip araçlardır. Aynı olay elektronik aletlerde de var. Bahsettik burada. PlayStation sekiz bin T L'den satışa çıkacak. E böyle olunca Batı'dan uzaklaşmak, Batı'yla kavga etmek bize sürekli fakirlik getir- getiriyorsa bizim geleceğimiz ne olacak? Bu iş nereye doğru böyle gidecek? Sürekli kavga halinde mi olacağız Batı'yla? Sürekli iktidar ülkeyi yönetmek için elindeki tüm güce rağmen, elindeki tüm e, o kadrolaşmaya rağmen ülkeyi yönetmekte felsefi olarak sorunlar çekiyorsa, yeni bir felsefe ortaya getiremiyorsa biz hep böyle yapay krizlerle mi gündemi oyalayıp bir şekilde milli birliği veya siyasi iktidarın birliğini sağlamaya çalışacağız? Asıl bence problem burada. Şu anda iktidarın gençlere anlatabilecek hiçbir felsefesi kalmadı. Siyasal İslam'ın en büyük şeylerinden, idealarından bir tanesi Ayasofya'nın camiye çevrilmesi. Ayasofya'nın camiye çevrilmesi. Tamam, çevrildik. Şimdi ne? Şimdi ne biliyor musunuz? Şimdi gidişat şu. Twitter'da ben bunu çok gözlemliyorum. Yani eskiden böyle hani yani normal Müslümanım demek gayet Müslümanlık kriterinde bir olaydı. Artık insanlar, radikal İslamcılar Müslüman diyen adamın Müslüman demesinden tatmin olmuyorlar. Artık onlar gibi Müslüman olman lazım. Artık böyle radikalleşmen lazım. Yani şimdi ilk başta sekülerizmi kaybettik. Sonra sekülerizmden sonra siyasal İslam'ı normalleştirdik. Siyasal İslam'ı normalleştirmekten sonra şimdi radikalleşmeye başladık. Artık Pakistanlılar gibi düşünmeye başladık. Sosyal medyada takip ediyorum e, yabancıların ne söylediğini Ayasofya hakkında. Türklerden çok Ayasofya'nın camiye çevrilmesini Pakistanlılar savunuyor. Aman Allah'ım, yüz binlerce tweet atmışlar. Pakistanlılar e, Ayasofya'yı nereden biliyor da bunu savunuyorlar diye düşündüğünüzde arkadaşlar, Pakistan gerçekten çok ciddi bir buhranın içerisinde. Felsefi, giderek içine dönüşen, giderek o medreselerin orta çağ kafasında insanlara pompaladığı algılarla dünyanın gerçekliğinden uzaklaşmış ve o kadar büyük potansiyeline, o kadar büyük nüfusuna rağmen çok ciddi fakirlik çeken, yani sokaklarında yürüyemeyeceğiniz derecede fakirliğin olduğu bir ülke durumunda. Şimdi bu adamlar Türkiye'nin hem Avrupa'ya yakın olmasından hem bu zamana kadar seküler ve laik kafada kazandığı o batılılaşma normlarını bir İslam ülkesinin sahip olmasından dolayı Türkiye'de gurur duyuyorlar. Du- gurur duyuyorlar. Nasıl bir İslam ülkesi, biz bunu başaramazken bu kadar iyi teknoloji üretiyor, bu kadar batıya yakın, bu kadar küresel sistemde e, entegre olmuş bir ülke diye şaşırıyorlar. Ama bunu şaşırırken Türkiye'nin de kendileri gibi olmasını istiyorlar. Yani Türkiye'yi Pakistan'dan ayrıştıran batılı özelliklerini, Atatürkçü felsefeyi düşmanlaştırıp bize daha çok benzeyin deyip hem bize hayranlık duyuyorlar, o artıların getirdiği şeylere hayranlık duyuyorlar, hem de onlar gibi olmamızı sağlayıp bu özelliklerden sıyrılıp daha da fakirleşmemizi, onlar gibi çile ve sefalet çekmemizi arzular. Bu ilginç bir ironi arkadaşlar. Bu ne yazık ki siyasal İslamcı arkadaşların içine düştüğü en büyük baklardan bir tanesi. E ne olacak abi bundan sonra? Bana bunu soracağınızı biliyorum. Abi Türkiye'de dünyaya entegre bir insansanız, demokrasi gerçekten sizin vazgeçilmezinizse, insan haklarına inanıyorsanız, gerçekten her insanın eşit olduğuna inanıyorsanız, bir insana terörist diye servetine, şununa, bununa, ailesine e, musallat olunmayacağını, Hukuksal normları, Avrupa normlarını kabul eden insansanız artık Türkiye'de bu normlarla yaşamak, bu normları sabit bir şekilde tutarak yaşamak giderek zorlaşıyor. Ne yazık ki Türkiye'de bunların insan haklarının önemi, demokrasinin önemi, işte sekülerizmin, devletle işte din işlerinin birbirinden ayrılmasının önemi okullarda layıkıyla anlatılmıyor. Anlatılmadığı için insanlar insan haklarının ne olduğunu bilmeden, demokrasinin ne olduğunu bilmeden, ifade özgürlüğünün ne olduğunu bilmeden, serbest piyasanın ne olduğunu bilmeden yetişen gençlerle dolu ülke. Yani hiçbir Türk devlet okullarından yetişen hiçbir Türk arkadaşlar, devlet okullarından bakın, o benim de içinden geldiğim eğitim sisteminden yetişen hiçbir Türk o eğitimle birlikte bu normları kabul edemiyor. Demokrasi, özgürlük, ifade özgürlüğü, serbest piyasa ne demek? Bunun kutsallığını öğrenemeden mezun oluyoruz. Bize okullarda şu öğretiliyor. Osmanlı şunu yaptı, biz bunları fethettik, işte böyle zafer kazandık, böyle dünyayı titrettik. E hmm, tekrar böyle olmamız için ne lazım? Evet, Osmanlı dönemindeki gibi bin dört yüzlü, bin beş yüzlü, bin altı yüzlü yıllardaki gibi davranmamız lazım kafasına giriyoruz. Oysa ki dünyanın son beş yüz yılda geldiği yer ortada. Son yüz yılda geldiğimiz teknolojik gelişmeler ortada. Artık dört yüz yıl önceki normlarla yaşamıyoruz. Artık daha çok gelişmemiz için, daha başarılı olmamız için ülkenin zenginleşmesi lazım ve bunun için yapılması gerekenler de ortada. Ama bunları dinlemek isteyen ne yazık ki bunlara iman etmiş bir e, gençlik yetişmiyor. En fazla Galatasaray'da, Robert Koleji'nde yetişen gençler biraz bu normlara entegre oluyor ve böyle olunca da halkın temelinden siyasetçilere böyle bir talep gelmiyor. Siyasetçilere gelen te- talep halkta şurayı cami yapalım, şu kiliseyi cami yapalım, işte ondaki dağın ortasına konulmuş e, manastırları cami yapalım gibi talepler geliyor. Hep radikalleşme, hep böyle radikalleştikçe daha iyi olacağız sanrısına kapılmış durumdayız. Bu işte Türkiye'nin içine düştüğü bir snowball deniliyor ya, o kar topu giderek giderek büyüyen bir sorun. Peki siz gençler olarak ne yapabilirsiniz? Ben kendimden örnek vereyim abi. Ben bu gidişatın böyle olacağını tahmin ettiğim için bir ayağımın yurt dışında olmasına karar verdim. Çünkü ben bu kadar baskı altında yaşamayı kabul edebilecek bir insan değilim. Ben ne istediğimi özgürce konuşmam gerekiyor. Ne yani yaşıyorsam takiye yapmadan o yaşantımı sürdürmem gerekiyor. Ne bileyim hani böyle alkol falan içen bir insan değilim. Ha, beni yanlış anlamayın ama iyi, zevkim olunca da ortam varsa da iki bira içerim, sorun değil. O birayla fotoğraf koymanın bana kariyerimde, ülkede bir ön yargı getirmeyeceği bir hayat stilini yaşamam gerekiyor. Gençlerin de bunu yaşaması gerekiyor ve Türkiye buna izin vermiyor. O yüzden gençler olarak ne yapıp ne edip bir ayağınızın yurt dışında olması gerekli. Tamam, bir ayağımız Türkiye'de olsun, Türkiye memleketimiz gelişmesi için, kendi siyasi teorilerimizi savunmak için daha iyi olmasını nasıl düşünüyorsak demokratik çerçevede bunları anlatmaya ve bunu, bu, bu mücadeleden vazgeçmemeye devam etmek gerekiyor. Bu konuda hiçbir sorun yok. Ama bir şekilde ailenizi, geleceğinizi, mutluluğunuzu Garantiye almak için, sigortalatmak için tek ayağınızın yurt dışında olması bu siyasi buhrandan bir şekilde sıyrılabilmenin tek gerçekçi yolu. Yoksa bekleyelim, şu değişsin, bu değişsin, bu felsefe değişsin, bu eğitim stilinde, bu eğitim gidişatında bu değişimin olması imkansız. Çünkü gidişat belli. Çünkü eğitim sistemi böyle bir gençlik yetiştiriyor. Bu gençlik ne yazık ki siyasetçilerden bu talebi yapıyor ve siyasetçiler de bunun şovunu oy almak için çok iyi yapıyorlar. O yüzden bu kanalda size hem yurt dışına yerleşme konusunda, hem dünyaya entegrasyon konusunda, hem gerçekçi bir felsefede yaşayabilme konusunda düşüncelerimi ve tecrübelerimi anlatmaya devam edeceğim. O yüzden bu videoyu beğenirseniz, kanalda abone olursanız aramızdaki yakınlaşma giderek artar. Şimdi kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.